Var mı aksayan bir şey?
Güvenlik üst düzeyde efendim. Bir ekip kapının önünde bekliyor. Dikkat çekmemek için söylediğiniz gibi dışarıya devreye çıkarmadık.
İçerisi kalabalık olsun. İzleme yapıldıysa dışarıya göre hareket edebilirler. Ama içeriden onlara bir sürpriz yaparız. Başka yerden giriş yok değil mi içeri?
Yok efendim.
Diyelim ki bu kapıyı kullanmayıp arkadan dolandılar. Yine de bir giriş bulamazlar mı? Herhangi bir delik.
Yüksek duvarı aşmaları lazım. İçeride oraları kollayan devriyeler var 24 saat.
Bu Altay denen adam girilmez denen Denver'sa şebeke tünelinden girmedi mi?
Burada öyle bir tünel girişi yok.
Diyelim ki duvarı aşıp girdi bu macera perest. Ne olur?
Buraya izinsiz girenin tek çıkışı bu kapı. Buradan da ölüsü çıkar.
Güzel.
Ferdi, Minnet. Kapıdaki nöbetçiler sizde.
Eyvallah.
Barış ve Müstakim arka duvardan içeri sızma yapacaklar.
İtinayla.
Ben kapıyı gören yolun karşısındaki minibüste olacağım. Kapıdaki nöbetçiler etkisiz hale geldikleri zaman Müstakim içeriden bize kapıyı açacak.
Bayram'ın anlattığı Kürşat ve adamları gibi.
Kürşat ve adamları gibi. Bayram nasıl anlattıysa aynen öyle.
Allah'ına kurban bayramım.
Hedef kapı. Kapıyı düşürürsek Ferdi, Minnet, ben araçla içeri giriyoruz. Depodan füzeleri alıp çıkıyoruz.
Alamazsak füzeleri, bir terslik olursa?
Baktık ki direnç büyük. Füzeleri onların elinde bırakamayız. Artık depoyu da içeridekilerle birlikte imha edeceğiz.
O durumda Yıldırım timi, biz de içeride olacağız. Gidip de dönmemek var. Anlaşılmayan? Akil'i unutmak yok. Şehitlerimiz için çıktık biz bu yola. Kanlarını yerde koymayacağız.